Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu yeryüzünde ehl-i sünnet vel cemaatın itikadındaki peygamberler hariç herkes günah işler ve yine Allah'ın en sevdiği kul ki günah işleyip tövbe edip ve bir daha o günaha dönmemek en hayırlı kul o kuldur. Diyor ki burada da eğer siz hiç günah işlemeseydiniz ben hepinizi yok ederdim. Yine bir kavm yaratırdım. Ta ki o kavm günah işlerdi ve benden o günahın affını dileyeceklerdi. Bununla ilgili Ebu Hureyre kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre buyuruyor, diyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselam buyurdu. وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ لَوْ لَمْ تُذْنِبُوا لَذَهَبَ اللّٰهُ بِكُمْ وَلَجَاءَ بِقَوْمٍ يُذْنِبُونَ فَيَسْتَغْفِرُونَ اللّٰهَ تَعَالَى فَيَغْفِرُ لَهُمْ Ravahu Müslim. Ebu Hureyre'den radıyallahu anhu rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Nefsim yedi kudretinde, yani nefsimi kudret elinde tutan zata, yani Allah'a yemin ederim ki Peygamberimiz buyuruyor, siz günah işlememiş olsaydınız Allah diyor, Allah sizi götürür, Allah sizi götürür, yani sizi yok ederdi. Yerinize günah işleyip istiğfar edecek bir topluluk getirirdi. O yerinize gelen topluluk ise Cenab-ı Hakk'a tövbe istiğfar eder ve Allah'a ve Allah da o istiğfar eden kullarını affeder. Bu hadis Müslim tövbe konusunda geçer. Cenab-ı Hakk'ın Şafi ismi günahları, Şafi ismi, Şafi, şefaat günahları, Razak ismi açlığı, iktiza ettiği gibi Gafur, Tevbe, Rahim isimleri de günahları iktiza eder. Günah kendisinden sudur eden kullar tövbe edince bu isimler tecelli eder. Kulun günaha af olur. Çünkü her bir istiğfar o kulun geçmiş günahlarına ne olur? Kefaret olur. Bu tür hadis, hadislerden maksat ise nedir? Rahmet-i ilahiyeden şartlar ne olursa olsun ümit kesmemektir. Yani iman eden bir mümin İtikatta değil, amelde. Tonlarca günahı dahi olsa Allah'ın rahmetinden ümidini kesmemelidir. Yoksa günah işlemek için cesaretlendirmek değildir. Cenab-ı Hak, Cenab-ı Erhamur Rahimin bizleri, bizlere, bizleri taib yani tövbe eden ve Rabbinin affına sığınan kullarından eylesin ve bu tövbe ve istiğfarımız da geçmiş günahlarımızı kefaret eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi teala'l Fatiha.